Ne diyeceği, nasıl bir değerlendirme yapacağı merakla bekleniyordu ve yaptığı tarihi çağrıyla yeni sürecin başlangıcının mimarı M H P lideri Devlet Bahçeli'den İmralı'nın mesajı sonrası ilk açıklama geldi. Kutlu bir dönemin eşiğindeyiz dedi. Cepheleşmenin tamamen söküp atılacağını söyledi.
Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan deme uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın.
Süreç grup kürsüsünden yaptığı o tarihi çağrıyla başlamıştı. İmralı'dan gelen mesaj sonrası gözler M H P lideri Bahçeli'deydi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda dikkat çeken ifadeler kullandı.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu terörsüz Türkiye'nin doğumuna.
M H P lideri Ramazan mesajında yeni sürece göndermede bulundu. Ne mutlu bizlere ki sahte ayrımcılıkların, yapay anlaşmazlıkların, cepheleşme ve yanlış anlamaların milli hayatımızdan tamamıyla sökülüp atılacağı kutlu bir dönemin eşiğindeyiz yazdı. Birlik ve beraberlik vurgusu yapan Bahçeli, kem gözlere, kötürüm niyetlere fırsat vermeden Ramazan ayının manevi güzelliklerini doyasıya yaşamayı temenni ediyorum ifadesini kullandı.